Abi çok iyi topçu yani. Beşiktaş'ın forvet ihtiyacı vardı. Yani mutluyuz. Başkanımızdan şükürler olsun, parayı vermiş getirmiş. Çok şükür.
Daha başlangıç dendi. Devamını bekliyor musunuz?
Ya abi bekliyoruz ya. Kanat, stoper. Beşiktaş'ın çok ihtiyacı var. Başkan da elinden geleni yapacak bence.
Ya abi şimdi şöyle, Abraham güzel transfer ama 20 milyon euro da fazla bence. Ama transfer güzel, bence bu sezon iş yapar. Biz buraya da zor geldik abi zaten. Çok fazla yer var burada hakkında farklı. Buraya da zor geldik ya. Ben de anlamadım nasıl geldik. Bir öbür tarafa gönderdiler, bir buraya gönderdiler. Çok farklı yerler vardı. Buraya da zor geldik abi. Ama inşallah Abraham görürüz. 15 dakikadır bekliyoruz.
Başkan bu daha başlangıç dedi. Bununla ilgili yorumlarını
İnşallah daha iyi transferler olur abi ya. Daha kanatlar var. Kanatlar da gelirse daha güzel olacak inşallah.
Abraham güzel transfer. Gelecek sezon şampiyonluk hedefimiz. Güzel transfer abi.
Başkan bu daha başlangıç.
Başlangıç abi, daha gelecek inşallah. Beşiktaş her zaman şampiyonluğun en büyük adayıdır yani.
Son zamanlarda böyle bir forvete gerçekten ihtiyacımız vardı. Birkaç senedir zaten böyle bu mevkide sıkıntılar yaşıyorduk. Çok ilaç gibi geleceğini düşünüyorum. Gelsin 25 tane gol atsın, bizi şampiyon yapsın. Diyeceklerim bu kadar abi. Şampiyonluk istiyoruz abi. Ona göre bir kadro kurulsun istiyoruz.
Abraham transfer hakkında ne düşünüyorsun?
Güzel bir transfer oldu inşallah. Kulübe katkı sağlayacağını düşünüyorum.
Kaç gol atar?
25 üstü inşallah.
Gol krallığı gelir.
İnşallah.
Abi ben de Abraham'ın bu sene 30 golden fazla atacağını düşünüyorum. Yani Cagney'deydi galiba en son gol krallığı. Ondan alacağını düşünüyorum gol krallığını. Sen ne diyorsun?
Neye lan?
Abi transfere.
Güzel bir transfer Abraham.
İsmi olan bir transfer.
Evet.
Sevindik. Güzel transfer ama daha güzellerini bekliyoruz. Daha büyükleri gelecek inşallah.
Başkanımıza güveniyoruz.
Başkanımıza güvenimiz tam. Sonuna kadar peşindeyiz. Bizi yanıltmayacağını düşünüyoruz.
Kadro hakkında Tammy Abraham'ın gelmesi bence çok iyi oldu. İnşallah bu sene şampiyon oluruz. Chiesa geleceğini söylüyorlar. İnşallah o da gelir. Bakalım, hocamıza güveniyorum. İnşallah bu sene şampiyon oluruz.
Yani Abraham'da olacak iş değil. Biraz daha eksiklerimiz var. Onları tamamlarsak bence iyi bir yerlere geleceğimizi düşünüyorum.
Abi Abraham'ın gelmesi bence çok güzel bir şey olacak. Fark etmez kim gelirse gelsin karşımıza affetmeyeceğiz. Önümüzdeki sezon Beşiktaş affetmeyecek. Bunu demek istiyorum.
Abi vallahi Abraham güzel topçu diyorlar, bakacağız. Önümüzdeki sezonda şampiyon olmak istiyoruz. Her zaman istiyoruz. Olamazsak da canımız sağ olsun. Biz siyahtan devam.
Önümüzdeki sezon kesinlikle şampiyon olacağız. Yeni transferimiz hayırlı olsun. Kendisini çok beğeniyorum. Şampiyon Beşiktaş.
Öldü dediler abi bu takıma. Ölü ölü Abraham getirtiyor. Abraham'ın ölüsü de dirisi de atacak burada 20 gol abim. Seneye şampiyonuz.
Evet, Abraham geldi. Yorumlarınız nelerdir?
Abi inşallah güzel olacak bu sezon. Bu sene inşallah şampiyon Beşiktaş diyeceğiz.
Beşiktaş diyeceğiz.
İstanbul'un sahibi kim olduğunu tekrardan göstereceğiz. Galatasaray, Fenerbahçe. Onları göreceğiz bakalım ne olacak.
Başkanım hayırlı uğurlu olsun. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bugün kulübümüz için heyecan verici bir gün. Avrupa futbolunun en iyi forvetlerinden Tammy Abraham'ı Beşiktaş'ımıza kazandırmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Başkanımız bu transfer için çok çaba harcadı. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Atacağı gollerle şampiyonluk yürüyüşümüzde çok büyük katkısı olacak. En iyi taraftar, en coşkulu taraftar bizim taraftarımız. Tammy Abraham en iyi, kariyerinin en iyi yıllarını bizim kulübümüzde geçirecektir. Bundan eminim. Hepimiz camiamıza hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ederim. Tammy
Şu anda Abraham'ın da açıklama yapmasını bekliyoruz.
Fatih, Fatih aşağı indiyoruz, aşağı indiyoruz. Aşağı indiyoruz.
Gerçekten çok
Beyler müsaade et.
Yavaştan bir müsaade edin artık böyle.
Beyler bir müsaade.
Abi aşağı insin. Lan abicim.
Şampiyon Beşiktaş! Şampiyon Beşiktaş!
Şu an burada olmaktan dolayı, bu güzel taraftarları burada görmekten dolayı ve bana desteklerini görmekten dolayı çok mutluyum. Ve onlara bu sevginin karşılığını sahada yapacaklarını göstermek için sabırsızlanıyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Tabii Abraham'ın açıklamaları bu şekildeydi. İlk açıklamaları bu şekildeydi. Geldi.
Açıyorlar.
Tabii Abraham.
Evet, şu anda Abraham taraftarların yanına gidecek ama inanılmaz bir kalabalık var. Çok yoğun. Arkadan dolanacağım. Şu an inanılmaz bir yoğunluk var. Abraham taraftara gelmeye çalışıyor ama çok zorlanıyor. Maalesef yaklaşamadı bile. Beşiktaş yeni transferini seninle açıkladı. Ne söylemek istiyorsun?
Çok iyi düşünüyorum. Beşiktaş kendine gelecek diye düşünüyorum. Golcü olacağını düşünüyorum ve çok mutlu düşünüyorum.
Sen bir tepki vermiştin maç çıkışı. Baban sana soru sormuştu. Hatırlıyor musun? Sen de hep onaylamıştın. Sonra Beşiktaş yeni transferini senin tepkilerinle açıkladı. Ona buradan ne söylemek istersin?
Çok o videoyu izledim, çok güldüm. Teşekkür ediyorum buradan.
Tribünden onu destekleyeceksin.
Evet.
Teşekkür ederim. Bir kartal yap bakalım.